Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz bugüne kadar dünyada kaç insan yaşadı, kaç insan göçtü? Konumuz bu. Belirli varsayımlar çerçevesinde yapılan hesaplamalara göre dünya üzerinde bugüne kadar 109 milyar insan yaşamıştır. Günümüzde yaşayan 7,5 milyar insan bugüne kadar yaşamış toplam insan nüfusunun sadece %7'sine karşılık gelmektedir. Geçmişte yaşamış nüfusu belirlemeye yönelik çalışmalara paleodemografi adını vermekteyiz. Ne yazık ki bu sayıyı kesin olarak doğrulamanın bir yolu yoktur. Çünkü modern insanlık tarihinin %99'undan fazlasına dair kaydımız bulunmamaktadır. Lakin popülasyon genetiğine ve demografik verilere dayalı bazı hesaplamalar tarihte geriye doğru gittikçe dünya nüfusunun yaklaşık olarak nasıl değişeceğine dair öngörülerde bulunmamızı sağlamaktadır. Unutmayınız ki insanlık bir iki kişiden ortaya çıkmamış. Kademeli bir değişim sonucu insan öncesi atalardan yaklaşık 300 bin yıl önce evrimleşmiştir. Bu ataları geriye doğru takip ettikçe karşınıza çıkan türlerin insanlara olan benzerliği giderek azalacaktır. Bu azalma kademeli ve yumuşak olacağı için hiçbir noktada tamam, bu noktada artık insanlardan söz edemeyiz diyememekteyiz. Bu nedenle türler arası geçişin kesin tarihleri asla bilinmeyecektir. Bu nedenle dünya üzerinde yaşayan insanları saymaya başlarken mecburen aslında olması gerekenden çok yakın bir tarih olan M.Ö. 8000 yılını seçmekteyiz. Çünkü bu dönemdeki insan sayısına yönelik en azından belli miktarda güven duyabileceğimiz tahminlerimiz bulunuyor. Elbette ki bundan önce de yüz binlerce insan yaşamış ve yok olmuşlardır. Ancak bunların toplam sayıya etkisi oldukça düşük olacak. Çünkü popülasyonumuz aşırı yüksek bir hızla büyümektedir ve atalarımızın üreme hızı bizim yanımızda bir hiçtir. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.